Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarım Kredi Kooperatifi Çiftçi Market 19 Şubat 2025 tarihine kadar geçerli fırsat ürünleri kataloğunu incelemeye başlıyorum. Sarex marka Türk kahve makinesi 1099 lira. Elit Blender 739 lira. Stella saç kurutma makinesi 719. Soley buharlı ütü 949 lira. Sarex filtreli elektrikli süpürge 2599 lira. Sarex dikey elektrikli süpürge 1099 lira. Hometech elektrikli dikey ısıtıcı 1399 lira. Hometech elektrikli yatay ısıtıcı 799. Ofis Bazar 2 kapak 8 bölmeli dolap 2000 lira. 2 kapaklı 2 çekmeceli dolap 2399 lira. Mipo M46 Plus cep telefonu 6500 lira. Ofis Bazar 3 katlı modern ayakkabılık 1600 lira. Zikzak kitaplık 789 lira. Çocuk masası artı bir sandalye 1099 lira. Ofis Bazar makyaj masası 1795 lira. Store kapaklı dolap 699 lira. Ofis Bazar çekmeceli ekmeklik 1449 lira. Akdeniz Bella çelik güveç set 1300 lira. Akdeniz Bella çelik omlet set 1200 lira. Akdeniz Platinum çelik tencere seti 9 parça 5200 lira. Akdeniz Queen çelik tencere seti 8 parça 4800 lira. Emaye çaydanlık takımı değişik renklerde 599 lira. Kılıçlar Vizyon yemek bıçak seti üçlü 159, çatal kaşık seti üçlü 120, çay kaşığı seti üçlü 59 lira. Emaye Silver saklama kabı üçlü set 399 lira. Kılıçlar Vizyon 24 parça çatal kaşık seti 1099 lira. Ahşap çerçeve çeşitleri 149, ahşap kalemlik 189, ahşap iki çekmeceli duvar rafı 219 lira. Kürklü terlik çeşitleri kadın erkek 130 lira.
Franchise silikon kaplı kek kalıp seti 95 lira.